Çek. Şeyini çek. Sağ ol.
Evet. İyi akşamlar İbrahim Bey.
Sen nasılsın? İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Güzel bir gece, güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Her şey güzel. Burada olmak çok keyifli.
Evet.
Güzel bir gece. Burada olmak bizi de onurlandırıyor. Keyif veriyor.
Peki siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi, gayet güzel. İşlerimiz devam ediyor. Adana'dayız. Evladımızla, ailemizle güzel vakit geçiriyoruz.
Yazdan sonra hiç görüşemedik de yazın yangınlarda yaptığınız yardımlar sosyal medyada çok konuşuldu.
Evet.
Hala konuşuluyor. Nasıl oldu bu olaylar? Yani destek verme fikri nasıl geldi aklınıza?
Yani her evvel gibi insan gibi. Vatani görevimizi yaptık biz de. Zor dönemlerdi. İnsanların yaşadığı zor zamanlar oldu. Önemli olan bence bu saatten sonra bundan sonrası. Hani bundan sonra insanların birbirine destek olması, birbirine yardım etmesi. Hani o zamanlarda da çok fazla şey konuşmadım. Bu tarz şeyleri de çok seven, hani arkasında durma taraftarı olan bir adam değilim. Sadece herkes gibi yapmam gereken şeyi yaptım.
Peki şansınız oldu mu? Çünkü o da sürekli canlı yayınlar yapıyordu.
Fırsatınız oldu mu? Evet.
Yok vallahi o da bence hani takip ettiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla o da gayet herkes gibi yapması gerekeni yaptı. Bu çok büyütülecek bir durum değil aslında yani. Senin de yapman gereken şey, benim de yapmam gereken şey.
Evet.
Herkesin yapması gereken şeyler bunlar.
Efendim ülkenin durumu belli. Ekonomi, dolar yükseliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Valla onlarla ilgili benim söyleyebileceğim çok şey yok yani.
Evet.
Herkesin gördüğünü ben de görüyorum, o kadar. Ben de aynı şeyin içerisindeyim. Ülke olarak aynı şeyin içerisindeyiz.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Tamam, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii.